Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de şampiyonluk mücadelesi veren ligin dev ve lider ekibi P S G ile ligde kalma mücadelesi veren Le Havre karşı karşıya geliyor. Ev sahibi P S G, deplasman ekibi Le Havre'yi ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar çok iyi bir oyun oynadı ve Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi gidiyor. Deplasman ekibi Le Havre ise çok zayıf bir oyun oynuyor ve kadro olarak da güven vermiyor. Bu mücadelede de deplasman ekibinin işi çok ama çok zor olacak. Ben ev sahibi P S'nin galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Gollü bir P S G galibiyeti izleriz. Tahmin M S bir Win, bir nokta beş üst oran bir nokta otuz beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.